Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu tek renkli yazmamın üzerine güzel bir sıralı tığ oyası modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bu iki rengimi kullanacağım. İki sırada ilerliyor modelim. Altın Başak 404 numara ve Yabalı 1524 numara diğer rengim. Tığımı da 21 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet hanımlar, öncelikle yazmamla aynı renkteki olan ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum ve bir, iki defa tığıma ipimi doladım. Herhangi bir tığ battıya batıyorum. 2, 2, 2 çıktım. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bakın trabzanın ön kısmından girerek buraya trabzanın tepesine kapadım. Burada bir zincir çekiyorum. İki defa tığıma ipimi doladım. Aynı tığ battının içerisine batarak 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim. Trabzanın tepesine kapadım. Bakın aynı yuvanın içerisine iki tane trabzan yaptık. Tepe kısımlarına da birer tane pıtırcık oluşturduk. Şimdi burada 1, 2, 3 zincir çektim. 2 defa tığıma ipimi doladım. 1, 2 tığ battısı atlayıp üçüncüye batıyorum. 2, 2, 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim, kapadım. Bir zincir çekiyorum. 2 defa tığıma ipimi doladım. Tekrar aynı tığ battının içerisine batarak 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapadım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bakın. 2 defa tığıma ipimi doladım. 1, 2, 3. tığ battıya battım. İkişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim, kapadım. Bir zincir, tekrar iki defa tığıma ipimi doladım. Aynı tığ battının içerisine batarak 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5. Aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım. 1, 2, 3 zincir çektim. 2 defa tığıma ipimi aldım. 1, 2, 3. tığ battıya batıyorum. İkişer ikişer çıkıyorum.
1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim, kapadım, bir zincir. Tekrar iki defa tığımı ipimi aldım. Aynı tığ battının içerisine batarak 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim, kapadım ve 3 zincir çekiyorum. 2 defa tığımı ipimi aldım. 1, 2, 3. tığ battıya batıyorum. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aradan girdim, kapadım. Bir zincir. Tekrar iki defa tığımı ipimi aldım. 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim ve trabzan tepesine kapadım. Burada tekrar 3 zincir. Bakın. Bu şekilde devam ediyor birinci sıramız. Şimdi hemen üzerinin ikinci sırasına geçiyorum. Evet, diğer rengimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Burası başlangıç noktası olduğu için bakın bu aradan giriyorum. Böyle sağ tarafına bir sık iğne yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. 2 defa tığıma ipimi doladım. 3 zincir çektiğimiz araya battım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. Bakın buraya bir yuva oluşturduk. 1, 2, 3 zincir çektim. Trabzana kapadım. 1, 2, 3 zincir. Tekrar dibine kapadım. 3 zincir çekiyorum. Dibine kapatıyorum. Tekrar 3 zincir. Dibine kapadım. 4 oldu. 5, 6 ve 7. 7 tane 3 zincirli pıtırcık oluşturdum buraya. Son olarak aynı yere bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir. 2 defa tığıma ipimi doladım. Bakın bir sonraki 3 zincirli araya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2. 1, 2, 3 zincir çektim. Yuvayı kapadım. Tekrar 3 zincir. Dibindeki yuvaya kapadım. 3 zincir dibine kapadım. Buraya da 7 tane yapacağım bu şekilde. 5 oldu. 6 ve 7. Son olarak aynı yerden bir tane daha sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir, 2 defa tığıma ipimi doladım. Bir sonraki 3 zincirli aradan girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2. 1, 2, 3 zincir çektim. Trabzana kapadım. 1, 2, 3. Tekrar trabzana kapadım. 1, 2, 3 zincir. Trabzana kapadım. 3 oldu. 4, 5, 6 ve 7. Son olarak aynı yerden bir tane daha sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir, 2 defa tığıma ipimi aldım. Bir sonraki 3 zincirli aradan girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2. 1, 2, 3 zincir, dibine kapadım. Tekrar 3 zincir, dibine kapadım. Evet, 3 oldu. 4, 5, 6 ve 7. 7 tane 3 zincirden oluşan minik minik pıtırcık oluşturdum. Son olarak buradan girdim, bir sık iğne yaptım. Üzerine bir zincir çekip bırakıyorum. Bakın bu şekilde oluyor. Ben şimdi kamera arkasında modelimi birazcık daha çoğaltacağım ve son haliyle geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi kamera arkasında birazcık daha çoğalttım. Bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok güzel ve muntazam duran bir model. Şu anda ütü yapmadım. Elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Ben tek renkli bir yazmaya yaptım. Şu anda gerçekten tek renkli yazmaya da çok güzel yakıştı. Sizlere de kesinlikle tavsiye ederim. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.